Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinizin evine sağlık, mutluluk, huzur, bereket versin inşallah. Bugün balkondaki çiçeklerimi göstermek istiyorum. Hava da bugün bulutlu. Yağmur tek tek atıştırdı. Yağsın, rahmet yağsın arkadaşlar. Çiçeklere çok iyi geliyor yağmur suyu. Şöyle göstereyim kısaca arkadaşlar. Tek tek göstermeyeceğim de. Buraya, burada bakın mavi aşkın gözyaşı, sonra kalanşom. Bakar mısınız nasıl güzel açmış? Şuna bakın arkadaşlar. Maşallah sana. <laughs> Evet, şurada bir değişik bir kalanşo. Arkadaşlar burada da kalanşolarım bakın böyle açtılar minik minikler. Burada kaktüslerim var arkadaşlar. Bu e, altın fıçı kaktüsüm arkadaşlar. Minicik bir şeydi. Bu büyüdü. Arkadaşlar şunu göstermek istiyorum. Bakın şu krasula e, çoğalmasını istedim ama çiçek açtı. Şöyle bakar mısınız çiçeğine? Yaklaştırayım. Böyle ucundan çiçek açtı. Şurada e, yapraktan çoğalttığım kaktüslerim, şeylerim, sukulentlerim. Orada kaktüsüm de var. Böyle arkadaşlar. Tavşan kulaklarım arkadaşlar. Beyaz dikenlisi, sarı dikenlisi, kırmızı dikenli olanı. Şurada Benjamin'im arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle gelin arkadaşlar. Pencerenin önünde de kaktüslerim var yine. Göstereyim şöyle. Bakın şu sukulentim var. Çiçek açıyor. Şuradan da çiçek uzatmış arkadaşlar. Buradan çoğalacak herhalde. Bu biraz büyüsün. Bunu buradan kırar çoğaltırım Allah izin verirse. Şurada yine taş kaktüsüm var. Böyle kaktüslerim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle gelin arkadaşlar. Şurada yine e, pembe telgraf çiçeğim. Yılbaşı çiçeklerim var. Böyle bakın. Kaktüsler artık uyanmaya başladı. Büyümeye başladılar. Şurada kalanşolarım. Katmerli kırmızı, tek katlı, pembe. Şurada minicik bir cam güzelim var. Tuttu ama daha e, şurada ufacık da tohumları geliyor. Çiçek açacak. Şurada kaktüsüm. Şurada kalanşom arkadaşlar. Bu değişik bir kalanşo. Çiçek açtığında e, short videoda paylaşırım Allah izin verirse. Bunun çiçekler çok değişik bir güzel güzellikte yani. Şurada afram var. Yine burada sukulentlerim var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada yine değişik bir sukulentim var. Ben sukulentlerin isimlerini bilmiyorum arkadaşlar. Sadece sukulent diyeyim deyip geçiyorum yani. Şurada para ağacım var. Şöyle büyüyen. Yanında çam. Prenses çamı. Arkadaşlar şurada çoğalttım bakın. Bunlar yapraktan çoğalttığım sukulentler. Bakın çiçek bile açtılar. Maşallah. <laughs> Böyle çiçeklerini bile açtılar. Göstereyim. Şurada da hala içinden bakın bebekler var. Yapraklar bebek verdi. Çoğaltıyorum yani böyle. Şurada yine bir kaktüsüm var. Evet arkadaşlar şuradan Şuraya geleyim. Burada arkadaşlar aynıyım. E, gökkuşağı kivi. Bakın nasıl böyle sarı, pembe. E, yaprak kenarları pembe. Ortası sarı, yeşil yaprakları çok güzel. Şuna bakar mısınız? Bakın arkadaşlar, şuralarında yavru veriyor. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim bakın. Burada yavru veriyor. Bu da bir aynıyum. Bu da aynıyumun bir cins, değişik bir türü. Bakın ağaç formunda. Çok güzel. Bu da prenses kaktüsüm arkadaşlar. Şurada minicik. Bakın şöyle. Orada prenses kaktüsüm. Şurada kalanşolarım var arkadaşlar. Kalanşolar çok güzel çiçekler. Gerçekten çiçeğini açtıkları zaman e, yani bayağı bir çiçekli duruyorlar üstleri. Şurada tek katlı kalanşolarım. Bunlar benim. Maşallah şu saksıya bakın. Doldurdu taştı. Saksı gözükmüyor. Yani çiçeklerin dolu dolu oldular maşallah kalanşolarım. Şurada yine bir alüminyum kivi var. Arkadaşlar şurada bakın yavru verdi. Şuralarına bakın. Yavru geliyor şöyle. Göstereyim. Bu da alüminyum kivi arkadaşlar. Benim vardı. Kenar, e, alttan dallarını kestim. Bakın her yerden yavru veriyor. Kestim, buraları ektim. Bittiler. Şurada da kızımın aldıkları kalanşolar var arkadaşlar. Şurada şöyle bir kalanşom var. Maşallah. Çok güzel. Şurada arkadaşlar e, Ebruli kalanşom. Bakar mısınız şunun güzelliğine bakın. Ne kadar güzel. Bu da burada böyle. Yıldız kalanşo herhalde. Yıldız kalanşo mu? Tek kat açıyor bunlar. İsimlerini bilmiyorum ama kalanşo işte. Kalanşonun da çok çeşitleri var. Çok türleri var. Renkleri. Çok renkleri var. Harikalar. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzeller. Maşallah. Şurada begonvilim var. Şurada yine kalanşom. Bakın pembe pembe. Çok tatlısın sen. Burada sarı kalanşom. Burada dikenler tacım var. Burada yine turuncu kalanşom. Şurada aynıyım arkadaşlar. Şöyle uzaktan göstereyim. Bakın ağaç formunu aldı. Aynıyım güneşi gördükçe yaprakları böyle kar, e, bordo renge bürünüyor. Böyle çok güzel aslında. Öyle oluyor. Şurada da dalından ben çoğalttım. Kırdım, ektim. Bakın nasıl hemen hemen bitiyor zaten. Burada yılbaşı çiçeklerim var. Burada yılbaşı çiçeklerim. Yine dikenler tacı. Yine kalanşom arkadaşlar. Bu da rengi de çok tatlı, çok güzel. Bu da yine dikenler tacı. Ee, arkadaşıma vermiş olduğu dikenler tacı çiçek açıyor. Yaprak vermedi ama çiçek açıyor. Bu da yine dikenler tacım arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Çok güzel. Bu yine bir aynıyum çiçeğim. Değişik bir türü. Bu da arkadaşlar bakın bundan çoğaltma yapmıştım. Aynıyum yine. Şöyle göstereyim. Bakın her yerden yavru geliyor. Aynıyum kivi bu.
Evet, burada afram var. Burada yine kaktüsüm var. Bakın büyümeye başladı. Burada yine bir sukulent var. Çiçek de açmış, sarı sarı çiçeklerini de açmış. Oy kuzum benim. Burada kalpli hoya çiçeğim var. Kalp yapraklı. Şuradan taze taze yapraklarını verdi. Bu yapraklarını sonradan verdi arkadaşlar şunları. Burada parlak Mustafa çiçeğim var. Burada yine pembe dikenler tacı çiçeğim var. Şöyle gelin. Burada prenses çamı var arkadaşlar. Burada yine bir sukulent. Şurada yine küçük. Bu adını bilmiyorum ama bu da çok güzel formu. Bu da yılan kaktüsüm arkadaşlar. Burada da leş kaktüsüm var. Saksıyı doldurdu, taştı. Şurada yine bir leş kaktüsüm var. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Şurada da yine e, bunlar köklü arkadaşlar. Saksıların dibinde bitmiş. Bakın minik minik de yavru vermeye başlamış. Pembe aşkın gözyaşı buralara ektim. Çoğaltma yapıyorum. Şurada yine bir şöyle göstereyim. Ee, yakut kolyesi. Burada arkadaşlar bakın bu ayrı bir sukulent. Bu para ağacım arkadaşlar. Bakın kenar yaprakları kırmızı kırmızı. Yeşil ve kenar yaprakları, yaprakların kenarı kırmızı. Çok güzel. Şurada ufacık bir tespih çiçeğim var. Burada yine yakut kolyesi büyüyor. Burada ejder meyvesi kaktüsüm var arkadaşlar. Bakın yeni yeni yavrular veriyor. Şurada yine kaktüslerim var. Şöyle göstereyim. Şunun formuna bakar mısınız? Ne kadar güzel. Çok seviyorum. Bundan çoğaltma yaptım zaten ben bu kaktüsümden. Çok harika. Burada alacalı afram var. Verigata. Bu böyle, böyle aşağı doğru sarkıyor arkadaşlar. Sarkmasın diye şuraya bir tanesini bağladım. Şöyle bir dik dursun dedim ama <laughs> bırakırsam yine düşecek herhalde. Bu da böyle aşağı doğru sarkıyor ama çok güzel formu falan. Bakar mısınız? Ne kadar güzel maşallah. Şurada yine aynıyım. Gökkuşağı kivilerim var. Gökkuşağı arkadaşlar. Bunlar yaprak formu. Bakın yaprak kenarları pembe pembe. Ortası sarı. Bakın şurada yavruları geliyor bir sürü. Bakın şu yavrularına bakar mısınız? Nasıl dizmiş yavrusunu kenar etrafına. Sarmış, sarmalamış. Bakın burada da yine aynıyım. Gökkuşağı kivilerim var. Ben bunları minik minik dallardan çoğalttım arkadaşlar. Hemen kendileri büyümeden yavru vermeye başladılar. Bakın nasıl. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Şurada şöyle bir kaktüsüm var. Burada yine böyle bir kaktüsüm var. Şurada arkadaşlar şu kaktüsüm de benim. Te, bakın yeni yeni büyümeye başlamış. Ucuna değdirmeyeyim. O şey balık kılçığı kaktüsüm. O da yeni büyümeye başlamış. Öyle işte arkadaşlar. Şuraya geleyim. Şurada da şöyle bir kaktüsüm var arkadaşlar. Bakın etrafında da pembe aşkın gözyaşı düşmüş. O da da bitiyor. Bir sürü bitmiş. Şurada yine alacalı eski çaydanlıkta. Bunu komşum vermişti bu çaydanlığı bana. Ben de diktim. Değerlendirdim. İçine afra diktim. Çok güzel büyüyor.
Bu da böyle bir sukulent herhalde arkadaşlar. İsmini bilmiyorum işte sukulentlerin. Evet arkadaşlar, bu kadar çiçeklerim, balkon çiçeklerim. Bugün hava yağışlı. Balkonumun da şöyle kenarına koydum. Şöyle göstereyim uzaktan çiçeklerimi. Kenara koydum ki e, yağmuru güzel alsınlar diye buradan. Yağmur yağdıkça yağmur suyunu alsınlar. Çünkü yağmur suyu çiçeklere iyi geliyor. Çok güzel geliyor. Yağmur suyunda rahmet var. Boşuna rahmet yağıyor demiyorlar arkadaşlar. Yağmur suyunda rahmet var. Evet, teneke sesleri geliyor.